Çanakkale, Türkiye'nin kuzeybatısında, Marmara bölgesinde bulunan tarihi ve turistik bir şehirdir. Tarihte önemli bir yere sahip olan Gelibolu Yarımadası ve Anafartalar bölgesindeki savaşlar nedeniyle dünya çapında bilinmektedir. Çanakkale, tarihte birçok medeniyetin izlerini taşıyan ve Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Boğazı'nda yaşanan savaşlarla da önem kazanan bir şehirdir. Çanakkale Savaşları, tarihin akışını değiştiren önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Çanakkale'de gezilecek yerlerin bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Aynalı Çarşı, Çanakkale Kordon, Çanakkale Deniz Müzesi, Truva Atı, Çanakkale Seramik Müzesi, Çanakkale Kilitbahir Kalesi, Seyit Onbaşı Anıtı, Çanakkale Şehitler Abidesi, elli yedinci Alay Şehitliği, Çanakkale Conk Bayırı, Troya Antik Kenti, Çanakkale Troya Müzesi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.